Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine keferu, kafirlere gelince. İşte efendim yukarıda da anlattı, ne yaptılar? Nankörlük ettiler. Allah Teala da onları ortaklarıyla beraber cehenneme attı. O kafirler ne yaptılar? Kendileri inkar ediyorlar ve saddu an sebile. Allah yolundan da diğerlerini engelliyorlar. Sadece inkar etmekle kalmıyorlar. Allah yolundan da efendim ona girmek isteyenleri engelliyorlar. Zidnahum. İşte Allah Teala diyor ki onları artırırız. Azaben azabı fevkal azab. Azap üstüne azap veririz. Hani başka ayette de geçiyor. Onlar hem kendilerinin günahlarını yüklenirler hem de saptırdıkları insanların günahlarını yüklenirler. Neden dolayı? Bima kânü yüfsidun. İşte fesat çıkarttıklarından dolayı, insanlar böyle azdırdıklarından dolayı hem kendi günahlarını hem başkalarının yüklenirler, yüklenekten büyük azap çekerler diyeyim. Evet. Yevme o gün neb'ası fî kulli ümmetin. Allah Teala her bir ümmetten çıkarır, gönderir, getirir. Neb'ası işte gönderme manası. Nasıl şeyde bir şahit aleyhim onlara. Yani her ümmete kendi peygamberini şahit olarak Allah Teala getirecek. Çünkü o ümmetin şahidi kimdir? Peygamberidir. Min enfusihim kendilerinden. Ve ci'nâ bike şehiden. Seni de şahit olarak getirir. Yani insanları kendi nefislerinden, kendi işte diyelim ki organlarını kendine şahit tutarız nefisten. Bir de peygamberlerini. Bu da diyor ki peygamberimiz seni de bu ala haula, yani bu ümmetine de seni şahit tutarız. Diğer peygamber, her bir peygamber kendi ümmetine şahit olacak. Evet. Ve nezzelne aleykel kitabı. Kitabı indirdik bak biz. Niçin? Tibyanen, açıklamak için, kulli şeyin, her bir şeyi. Her bir şeyi açıklamak için bu kitapta indirdik. Diyor ki her bir şey var mı? Bize göre her bir şey yok. Allah Teala diyor ki ben sizin ihtiyacınız olan kadarını açıkladım size. Hepsini bilmeniz gerekmez. Adamlar şimdi mesela bazı işte diyelim ki ayetlerin başındaki ruhu mukattalara şey yapıyor. Acaba Allah Teala bundan ne murad etti? İşte diyelim başka başka insanların bilmesi zor olan şeyleri efendim yaparak ne yapıyorlar? Boş şeylerle uğraşıyorlar. Allah Teala diyor ki benim size bildirdiğim bu açıklama, Kur'an'daki açıklamalar size yeter. Başkasına ihtiyacınız yok. Evet. Daha ve hüden. O Kur'an, o kitap nedir? Bir yol göstericidir. Yani ona uyduğunuz zaman size doğru yolu bulursunuz. Ve rahmeten bir rahmettir. Neden dolayı? Allah Teala size acıdığı için bu kitabı size vermiştir. Bu peygamberi göndermiştir. Ve büşra lil böylece müminler için bir müjde olsun diye biz bu kitabı gönderdik. Seni de onlara şahit olarak getireceğiz demiş. Evet. İnna Allah Teala ye'muru emreder bil adli, adaleti ve ihsan, iyilik yapmayı ve itâi zülkurba, yakın akrabaya iyilik etmeyi emreder.
Ve yenha nehyeder, yasaklar neden? Anil fahşai. Fuhş işte, bu fahşa derken her türlü çirkinliği. Bizim bildiğimiz fuhşiyat içinde olmakla birlikte her türlü çirkinliği. Vel münkeri, ahlaksızlığı, vel bağı, azgınlığı. Her türlü kötülüğü, çirkinliği, azgınlığı Allah Teala yasaklar. Efendim, adaleti, ihsanı, akrabalara iyilik yapmayı da emreder. Böyle ki yağızukum, Allah Teala böylece vaaz ediyor, size nasihat ediyor. Leallekum tezekkurun, ibret alıp da bu hatalara düşmeyin, bunları güzelce yerine getirin diye Allah Teala size güzelce böyle vaaz ediyor, nasihat ediyor demiş. Evet. Ve evfu bi ahdillah. Allah'a verdiğiniz sözü yerine getirin. Evfu yerine getirin. Allah'a ne sünnet? Adaklarınız diyelim. Adak yapıyor insanlar. Bunun gibi. İza ahettüm. Söz verdiğiniz zaman ahettüm derken anlaştığınız gibi. Yani Allah Teala da ne yapıyorsun? Ya Rabbi benim şu işim olursa ben de şunu yapacağım dediğin zaman. Burada ahettüm diye Allah'la mukavele yaptın. Ve la tenguzul eymani, yeminlerinizi bozmayın, eksiltmeyin, bozmayın. Ba'de tevkidi, onu sağlamlaştırdıktan sonra, hatta Allah adına yemin ettikten sonra ne yapın? O yeminlerini bozmayın. Ve kad cealtumullahu aleykum kefile. Allah'ın üzerine kefil kıldınız. Yani ne yaptınız? Allah'a yemin ederekten Allah'ın üzerine kefil kıldığınız yeminlerinizi bozmayın. İnna Allah, Allah Teala ya'lemu bilir ma tefalun. Sizin yaptığınızlarını bilir. Yani bu ne demek? Ben senin yaptığını biliyorum dersin bir kimse. Bu bir tehdittir yani Allah Teala. Eğer sözünüzü yerine getirmezseniz cezasını da görürsünüz. Evet. Ve la tekûnü olmayın. Ne gibi? Kelleti, o kadın gibi ki ne yapmış kadın? Ne gazat gazlehaba. Eğerdiği yünü bozdu. Evet efendim. Min ba'di kuvvetin, kuvvetle iyice saptan sonra bak ne yaptı? Enkasen bak. Nekese de bozmak, engaza da bozmak. Diyor ki bak. Nekese bir kimsenin yaptığı bir şeyi bozması. Efendim nekaza ise verdiği vaadi bozması mesela. Vaat ediyor, onu bozması. Evet. İkisi de bozma. Ne yapıyorsunuz? Tettehizûne eymanekum dehalen. Efendim Allah'a yeminlerinizi bir hile aracı, fesat aracı olaraktan ne yapıyorsunuz? Yemin ediyorsunuz. Mimba efendim beynekum aranızda. İşte diyelim ki o karşıdaki insanı kandırmak için, bir menfaat etmek için ne yapıyorsunuz? Yemin ediyorsunuz. Evet. En tekûne olursa ümmetün bir ümmet. Bak nasıl? Burada ümmet bir grup. Hiye erba min ümmet. Ondan daha fazla. Şimdi diyelim ki bir kavimle anlaşma yapıyorlarmış Araplar. Ondan sonra başka bir kavim ondan da daha güçlü olursa ondan bozup anlaşma öbürüne yapıyorlarmış. Yani siz bir yemininizi yaptıktan sonra, sağlamıştan sonra bozuyorsunuz zamanı bitmeden diyelim, vadesi bitmeden hemen başka kavimle anlaşma yapıyorsunuz. Allah Teala diyor sizi böylece yeminlerinizle imtihan ediyor. Evet.
İnnema ancak yeblukumullahu bihi. Efendim Allah böylece o önceki yaptığınız yeminlerle, ahitlerle Allah sizi ne yapıyor? İmtihan ediyor, deniyor. Ve liyubeyyine lekum. Allah Teala size açıklayacak yevmel kıyamet. Kıyamet günde ma kuntum fihi tahterun. Ama siz bu işte diyelim ki bir ümmetle yaptığınız anlaşma bozup da diğerine anlaşma yaparsanız o zaman Allah Teala size bunu yapacak, açıklayacak. Yani cezasını size kıyamet günde verecek demiş. Evet. Velev şey Allah, eğer Allah dileseydi lecealekum sizi kılardı ümmeten vahiden, tek bir ümmet kılardı. Yani hepiniz İslam dini üzerine kılardı. Sizi mecbur ederdi. İslam hepinize inanmak zorunda kalırsınız. Velakin lakin Allah Teala yuzullu men dilediğin sapıklıkta bırakır. İmtihan gereği. O zaman ne oldu? İmtihan ortadan kalkardı. Dolayısıyla Allah Teala sizi cüz öğrendiğinizde kendi gönlünüze Allah Teala iman etmenizi istediği için ne yaptı? Böyle yapmadı. Ve ehdi men böylece dilediğini de hidayet erdirir. İnsan sapıklığa devam ederse Allah Teala onu sapıklıkta bırakır. Ama hidayet ermek isterse Allah'a güzel yollar insana ulaştırır. Böylece hidayet yollarını açar. Ve le tüselünne, elbette sorguya çekilecek. Neden? Amma kuntum tamın yaptıklarınızdan dolayı efendim sorguya çekileceksiniz demiş. Evet. Sadakallahul azim.